Çocuklar merhaba. Biraz sonra canlı yayınımız var, dersimiz var. Dersten önce bu videoyu hemen çekeyim istedim. Ee, videomuzun konusu duyu organlarımız. Aslında basit bir konu. Hepimizin birinci sınıftan beri bildiği bir konu. Hızlıca anlatacağım. Duyu organlarımızın kaç tane olduğunu, duyu organlarımızın ne işe yaradığını, duyu organlarımızın sağlığının nasıl korunacağını kısaca anlatacağım. Hemen başlayalım. Duyu organlarımız ne işe yarıyor? Bir kere duyu organlarımız en başta e, çevremizi algılamamıza yarıyor. Yani çevremizdeki varlıkları görmemize, çevremizdeki varlıkların sesini duymamıza, kokusunu almamıza ya da diyelim yediğimiz işlerin, yediğimiz şeylerin, içtiğimiz şeylerin tadını almamıza, ellerimizle, derimizle veya, veya vücudumuzun herhangi bir yerini hissetmemize gibi görevler var. Yani çevremizdeki her şeyi algılamamızı sağlıyor. Örneğin vücutta başka organlar, kalbimiz kan pompalıyor, beynimiz vücudu yönetiyor, ciğerlerimiz hava almamızı, nefes almamızı sağlıyor. Duyu organlarımız da çevreyi algılamamızı sağlıyor. Duyu organlarımız beş tane. Bunlardan birincisi göz, ikincisi burun, üçüncüsü kulak, dördüncüsü dil, beşincisi deri. Göz, burun, kulak, dil, deri. Sıralaması yok. Bunu istediğiniz sırayla söyleyebilirsiniz. Ben rastgele sıraladım. Bu sırayla gideceğiz. Bu sırayla hemen anlatmaya başlayalım. Göz. Birincisi görme duyu organımız. Etrafımızdaki varlıkları görmemizi, onları şekillerini, renklerini görmemizi sağlıyor. Göz, görme duyu organımız. Gözümüzün sağlığı için yapmamız gereken şeyler var. Birincisi tabii ki her e, organımızda olduğu gibi gözümüzü gözlerimizi temiz tutuyoruz. Yüzlerimizi, yüzümüzü yıkarken e, ya da diyelim banyo yaptığımız zaman ya da günlük temizliğimizde gözlerimizi temiz tutuyoruz. İkinci bir olay, şu an çağımızda sizin yaşlarınızdaki çocukların ve yetişkinlerde de bu sıkıntı var. En büyük problemi çok fazla televizyon, bilgisayar, tablet, telefon gibi teknolojik aletleri kullanıyoruz. Gözlerimizi yoruyoruz ve çok yakın tutuyoruz bunları. Bunda bir sıkıntı var. Örneğin yani bu olmaması lazım. Bakın şu küçük kız, bu küçük kız tableti, tablet herhalde ya da telefon bilemiyorum. Bunu kullanılan teknolojik aleti çok yakın tutuyor. Bu kadar yakın tutarsak gözlerimize zarar verir. Daha uzak tutmalıyız. Ayrıyeten e, bunların kullanma süresini belli bir saatte sınırlamalıyız. Sürekli saatlerce, saatlerce oyuna kendimizi kaptırıp, diyelim kullandığımız programa kendimizi kaptırıp bunu kullanmamalıyız. Bakın şu an bile ben bilgisayar kullanıyorum. Bilgisayar üzerinden e, bu videoyu çekiyorum ama gerektiği kadar kullanmam gerekiyor. Yoksa gözlerim zarar görür. Aynı sizin gözleriniz de aynı şekilde zarar görebilir. Buna dikkat ediyoruz.
Diğer bir olay, gözlerimizi aşırı ışıktan koruyoruz. Gözlerimizi aşırı ışıkta e, maruz bırakmıyor, aşırı ışığa maruz bırakmıyoruz ve güneşe doğrudan direkt çıplak gözle bakmıyoruz. Hatta mümkünse güneşe hiç bakmayalım. Yani pek bir gereği yok. Bakmak gerekiyorsa, bakmak istiyorsanız da güneş gözlüğüyle bakın ki en azından gözleriniz direkt o ışığa e, temas etmesin, yoksa zarar verir. Diğer bir olay da kitap okurken, ders yaparken, yazı yazarken kitabı çok yakın, çok yakın tutmuyoruz ya da çok eğilerek yazı yazmıyoruz. Eğilerek yazı yazmıyoruz. Ya da ışığı çok az, loş, gözün görmesinin çok zor olduğu ışıklarda, çok sönük ışıklarda bunları yapmıyoruz. Işığın yeterli olduğu yerlerde yapıyoruz ve en azından bir cetvel kadar, yani otuz santimetre mesafe bırakıyoruz. Ee, örneğin şurada bir resim var. Bakın baba ve oğlu kitap okuyorlar. Babanın mesafesi gayet normal, güzel. Babanın uzaklığı iyi. otuz santimetre bir cetvel kadar. Ee, en azından yani daha fazla da bıraksak iyi olur. Çocuk ise çok yakın okuyor, görüyorsunuz. Çocuğun da bu kadar yakın okuması faydalı değil. Diğer bir e, duyu organımız burun. Burun ise e, göz görmemizi sağlıyor dedik. Burun ise e, neyi sağlıyor? Burun ise e, koklamamızı sağlıyor. Burun koku alma organımız. Burnumuz için, e, burun sağlığımız için ne yapmamalıyız? Neler yapmalıyız ya da neler yapmamalıyız? Bir kere şu, <laughs> siz temiz çocuklarsınız, yapmazsınız ama burnumuzu karıştırmamalıyız. Burnumuzu karıştırırsak böyle, <laughs> bu hatta karıştırmamış, yani parmağının yarısını sokmuş. Yani bu kadar bile, çok olmasına bile gerek yok. Yanlış. Burnumuzu karıştırmıyoruz. Burnumuzu karıştırırsak burnumuza zarar veririz. İçindeki e, ince kılcal damarları patlatabiliriz. Burnumuzu tahriş edebiliriz. O yüzden hiç gerek yok. İkinci bir olay ise burnun kıllarını koparma olayı var. Bazen görürsünüz pat diye koparırlar. Burnun kılını koparmak çok zararlı. Çünkü o kıllar burnumuzun dışarıdan gelen e, tozları, pislikleri süzmesini sağlıyor. Burundaki kıllar süzgeç görevi görmesini sağlıyor burnun. Burundaki kılları bu adam gibi koparırsak, bu adam gibi burundaki kılları koparırsak, bu süzgeç görevini yapan kılları koparırsak burnumuzun bu özelliği e, kaybolmuş olur. Diğer yandan kılların kökleri de burnun içinde olduğu için o kökler de zarar göreceği için burnumuz zarar görür. Bunları yapmayın. Diğer bir olay, ne olduğunu bilmediğiniz kimyasal maddeleri, özellikle annelerinizin temizlik maddeleri oluyor. Bunları kesinlikle koklamıyorsunuz. Lan bu neymiş arkadaş, bir koklayın böyle diye koklarsınız. O kimyasal malzeme burnunuzu yakabilir. Çok büyük zarar görebilir burnunuz. Bilmediğiniz şeyi koklamayın, içmeyin, ellemeyin. Gerek yok. Sizin işiniz değil, o annenizin işi. Anneniz onu gerekli yerde kullanır. Diğer bir olay ise burun kanamalarında burnumuzu yukarıdan sıkıyoruz ve kan akışını durduruyoruz. Ve hemen bir pamuk, peçete bir şey koymaya çalışıyoruz burnumuza.
Varsa bir buz koyarsak daha çabuk durur. Tabii burnunuz kanadı, okuldaysanız öğretmeninize, öğretmeninizi bulamadıysanız nöbetçi öğretmene ya da herhangi bir ilk gördüğünüz öğretmene başvurabilirsiniz, idareciye başvurabilirsiniz. Evdeyseniz zaten anneniz, babanız gerekli müdahaleyi yapar. Diğer bir duyu organımız ise kulak. Kulak çevremizdeki sesleri duymamızı sağlayan duyu organımızdır. Kulağımızın bir kepçesi var. Kepçe denir yani bu kulak kepçesi, kulak, dış kulak daha doğrusu deniyor buna. Bu bakın kıvrımlar var. Ses burada toplanır, bir iki içeriye doğru gider. Kulağımızın içine girdikten sonra kulak zarımıza ulaştığında duyma gerçekleşir. Kulağımız çevremizdeki sesleri duymamıza yarar. Kulaklarımızı temiz tutmalıyız. Her zaman bütün şeylerde olduğu gibi. Parmağımızla veya sert cisimlerle kulağımızı, şu var ya şu hareket şöyle sallarlar, pıt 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 sallar. Bu hareketleri yapmamalıyız. Gerekse ya da sert cisimler sokmamalıyız. Bu mesela şu kadın gibi bu yanlış. Kulağımıza böyle bir hareket yapmamız zarar verir. Diğer bir olay ise bazen böyle şakacı arkadaşlarınız oluyor. Espri yapıyor, eğleniyorlar. Başkalarının kulağına bağırıyorlar. Au diye kulağına bağırıyorlar. Ondan sonra gülüyorlar, eğleniyorlar. O gülüyor, eğleniyor. Onun keyfi yerine geliyor ama diğer arkadaşınızın kulağı zarar görüyor. Bu tip şakaları kesinlikle yapmıyoruz. Bakın bu adam gibi, bu adam yapmış, burada gelmiş, espri yapıyor kadına. Kendisi gülüyor, eğleniyor ama kadın çok eğlenmiyor bu durumda. Diğer bir olay ise yüksek sesli ortamlarda bulunmuyoruz. Yüksek sesli ortamlarda e, müzik varsa biraz kısıyoruz. Kısamıyorsak uzaklaşıyoruz. Bakın bu adam gibi. Bu adam yüksek sesli bir ortamda zarar, kulakları rahatsız olmuş. Biraz uzaklaşıyoruz. Bu ortamlara pek maruz kalmıyoruz. Ve kulağımızı dış darbelerden koruyoruz. Oyun oynarken, top oynarken ya da kar topu oynarken. Değil mi? Kulağımızı atmıyoruz, topu vurmuyoruz. Bu tip şeyleri yapmıyoruz arkadaşlarımıza. En son olarak kulağımızı soğuktan korumalıyız. Bere takıyoruz, şapka takıyoruz. Bu soğuktan koruyan kulaklıklar var, müzik için olmayanlar. Onlardan takıyoruz. Bir şekilde koruyoruz. Diğer bir e, organımız dil. Görüyorsunuz bu adamda da maşallah bayağı bir dil var. Bu dil bizim tad almamızı sağlıyor. Yemeklerde ve içeceklerde tad almamızı, acı mı, tuzlu mu, ekşi mi bu dilimizle anlıyoruz. Yiyeceklerin, içeceklerin tadını alıyoruz. Dilimizin sağlığını korumak için ne yapmamız gerekiyor? Ağız temizliğine önem veriyoruz. Ağız temizliği derken diş fırça, yani ağzımıza çamaşır suyu dökecek, sabunla yıkayacak halimiz yok. Ağzımızın temizliği diş fırçası ve diş macunuyla oluyor. Ee, ağız temizliğine önem veriyoruz. Dişimizi fırçalarken dilimizin üstüne de sürersek dilimiz de temizlenmiş oluyor. Diğer bir olay ise çok soğuk ve çok sıcak yiyecekleri tüketmiyoruz. Biraz soğumalarını veya biraz ılımalarını bekliyoruz. Yoksa dilimiz bu kadın gibi yanar. Buradaki kadın sıcak çay ya da kahve, bir süt neyse bir şey içmiş ve dili yanmış gördüğünüz gibi. Biz de böyle olmamak için biraz daha kendimizi koruyoruz. Son olarak diğer duyu organımız ise deri. Derimiz e, bizi dış giysimiz gibidir. Ellerimizde, kollarımızda, sırtımızda, bacaklarımızda her yerde derimiz var. Deri hissetmemizi sağlar. Bir. İkincisi üzerinde gözenekler vardır. Bu gözeneklerle ter, terlediğimiz zaman teri dışarıya atarız ve bu gözeneklerle vücudumuz hava alır. Bakın gördüğünüz gibi bir çocuk derisi. Bu da biraz daha dedesi ya da babaannesi olabilir. Hani biraz da yaş ilerlediği için bunun derisi biraz yıpranmış. Çocuğunki daha düzgün tabii ki. Deri sağlığımız için ne yapacağız? Vücudumuzu bir kere çok temiz tutacağız. Banyomuzu yapacağız. Banyomuzu yapmazsak derimiz gözenekler demiştik biraz önce. Gözenekleri tıkanır, görevini yapamaz. Banyomuzu yapıyoruz. Sık sık temizliyoruz derimizi. Kesilme ve e, yanık gibi şeylerden vücut, e, derimizi korumaya çalışıyoruz. Eğer bunlarla karşılaşırsak e, dediğimiz gibi büyüklerimize başvuruyoruz ya da bir hastaneye başvuruyoruz. Yanık özellikle çok zarar veriyor derimize. Bunlardan kendimizi koruyoruz. Suyu bol içiyoruz. Bol bol su içtiğimiz zaman hem organlarımız hem derimiz beslenir. Böylece kendimiz, e, vücudumuz sağlıklı olur. E, biraz önce derimizin yanmalardan koruyacağız dedik. Sadece yanma e, sıcak bir suyla, sıcak bir çayla olmuyor. Güneşin altında fazla durursanız da deriniz kızarır, su toplayabilir. Güneşten alt, güneşin altında fazla kalmayın. Bu şekilde e, deriniz yanmasın. Biraz önce burunda söyledim. Bu kimyasal madde, çamaşır suyu, deterjan gibi şeylere çok dikkat ediyoruz. Gözümüz, burnumuz, kulağımız ve derimize de zarar veren bir şey. Dediğim gibi anneniz kullanıyor bunları. Anneniz dışında siz bunlarla e, pek ilgilenmiyorsunuz. Hemen kısaca özetleyeyim. Biraz sonra ders başlayacak videomuzu. Duyu organlarımız dedik, konumuz. Çevremizi algılamamızı sağlıyor. Beş tane duyu organımız var. Görmemizi sağlayan göz, koklamamızı sağlayan burun, duymamızı sağlayan kulak, tad almamızı sağlayan dil ve hissetmemizi sağlayan deri. Şimdi bugünlük e, bu kadar. Videomuz bitti. Kendinize iyi bakın.